Merhabalar arkadaşlar. Öncelikle 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınızı kutluyorum. Günün anlam ve önemine binaen sizlerle Scratch'te Türk bayrağı çizimini yapacağız. Hadi başlayalım. Her zaman projelerimize başladığımızda oluşturduğumuz gibi tıklandığındayı alıyoruz. Kalem eklentisinden tümünü sile alıyoruz çünkü projemiz başladığında düzgün çizim yapabilmemiz için görünümden kuklamızı gizleyeceğiz ve 90 yönüne yöneli alacağız. Şimdi değişken oluşturmamız lazım. Değişkenimizi oluşturalım. Değişkenimizin adı yıldız uzunluğudur. Şimdi bir blok da oluşturmamız gerekiyor. Bir blok oluştur diyoruz. Önce dış daire çiz bloğunu oluşturuyoruz. Daha sonra iç daire çiz bloğunu oluşturuyoruz. Daha sonra da yıldız çiz bloğunu oluşturuyoruz. Ekranımıza yıldız uzunluğu değişkeni geldi. Onu gizlemek istiyoruz. Nasıl gizliyorduk? Tikini kaldırdığımız zaman ekrandan gizleniyordu. Şimdi arkadaşlar öncelikle bayrağın rengini oluşturan kırmızıyı arka plan olarak yapmamız lazım. Çizime geliyoruz dekorlardan. Bakın dikdörtgen çiz diyor. Rengimiz kırmızı. Çiziyoruz. Lütfen kontürü yapmayın. Onu kaldırın. Ve tüm arka planı kaplayacak şekilde dikdörtgenimizi yerleştiriyoruz. Daha sonra kuklanın kod kısmına geliyoruz ve kodumuza devam ediyoruz. Şimdi neyi yapacağız arkadaşlar? Bloklarımızı bir yerleştirelim.
Dış daire çiz, iç daire çiz ve yıldız çiz şeklinde bloklarımızı yerleştiriyoruz. Şimdi dış daire çizimini gerçekleştireceğiz sizlerle. Eksi 60'a 0 konumuna gidiyoruz. Neden? Çünkü Türk Bayrağı Kanunu'na göre ölçüler alınmıştır. O yüzden eksi 60 ile 0 konumuna gidiyoruz. Kalem kalınlığını 1 artırıyoruz. Evet, devam ediyoruz. 360 defa tekrarla diyoruz. Neden 360 defa tekrarla diyoruz? Çünkü 1 derece alacak çizgilerim. Ve biz de dış daireyi çizdiğimiz için 360 derece olduğunu biliyoruz. Ve 360 defa tekrarla diyoruz. Lütfen ölçülere dikkat edin. Kalemi bastır diyorum. Evet. Kalemin rengini beyaz yapacağım. Kediciğimin yanağından bunu yapabilirim. Damlalıkla. 90 adım git diyorum çünkü yarıçap çiziyorum. Aynı şekilde eksi 90 adım git diyorum ve 1 derece dön diyorum. Dış dairemiz şu an hazır. Bir bakalım. Tamamdır. Dairemizin çizimi. Şimdi iç dairemizi çizelim. Hilal şeklini tanımlayalım sizlerle. Yine aynı şekilde ölçüler hilale, bayraktaki hilal ölçüsüne uygun olduğu için yine değiştiriyoruz. X'i eksi 37.5 yapıyoruz. Y 0, kalem kalınlığını 1 yapıyorum. Ve aynı şekilde 360 defa tekrarla diyorum.
Kalemi bastır diyorum. Evet. Daha sonra kalem rengini kırmızı yapacağız. Onu da damlalıkla kırmızıdan seçelim. Çünkü beyaz çizim yapamayız. Kırmızı çizim yapacağız ki arka planla uyumlu olup hilal şeklini alabilelim. Yine aynı şekilde yarıçap olarak düşünüyoruz. 72 adım git diyoruz. Yine aynı şekilde eksi 72 adım git diyoruz. Ve 1 derece dön diyoruz. Şimdi yıldız çizimimize geçelim. Burada oluşturduğumuz yıldız değişkenini kullanacağız. Değişkenlere geliyoruz. Yıldız uzunluğunu yine hesaplanmış bir ölçü olarak 85.6 yapıyoruz. Kalemi kaldır diyoruz. 20, 0 konumuna git diyoruz. Kalemi bastır diyoruz. Lütfen dönüş yönlerini dikkatli takip edin. Yanlış yapmamak adına 18 derece dön diyorum. Kalem kalınlığını 1 yap diyoruz. Kalem rengini beyaz yapacağız. Yine damlalıkla dairemizin içinden rengini kopyalayabiliriz. 500 defa tekrarla diyeceğiz çünkü yıldız çiziminde içinin dolumunu gerçekleştirmek için 5 defa tekrarla diyoruz. Evet. Yıldız uzunluğu kadar adım gideceğiz çünkü. O yüzden değişkenlerimizden yıldız uzunluğunu alıyoruz.
144 derece. Dön diyoruz. Dönüş yönünü yine takip edin. Arkadaşlar şimdi 5 defa tekrarlanan içindeki kod bloğunun dışından, yani 500 defa tekrarla kod bloğuna yapacağız bu bloklarımızı. Buradan yıldız uzunluğu diyoruz. 0 eksi 0.2 kadar değiştiriyoruz. Ve son olarak da x konumunu 0.1 değiştireceğiz. Lütfen kod bloklarını takip edin. Neyi nereye yerleştirdiğimi lütfen dikkatli izleyin. Eğer bir aksama gerçekleşirse, eğer bir aksama olursa çizimde de sıkıntı çıkacağını unutmayın. Şimdi oluşturduğumuz projenin çizimini Gençlik Marşı eşliğinde izleyelim.
Türk milleti milli birlik ve beraberlikle güçlükleri yenmesini bilmiştir.
Sizler bizim aydınlık geleceğimizsiniz. Tekrardan 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınızı kutluyorum gençler. Sağlıklı günler diliyorum hepinize. Hoşça kalın.